Herkese merhaba dostlarım. Dolar kurunun başını alıp gittiği bugünlerde çok ucuz diyemeyeceğim fakat özelliklerine göre fiyat performans cihazı olan Acer Nitro 5'i birlikte inceleyeceğiz. Kutu açılımında adaptör ve şarj kablosuyla birlikte Nitro 5 bizi karşılıyor arkadaşlar. Bunların yanı sıra Türkçe kullanım kılavuzu da kutu içerisinden çıkacak arkadaşlar size. AN515-43-R3DS kodu ile bu ürünü internet üzerinden inceleyebilirsiniz. 15.6 inç ekran boyutuna sahip olan bu bilgisayar Full HD 120 Hz ekran paneline sahip. Ayrıca bu ürünün IPS ekran olduğunu belirtmemde de fayda var. Ürün tamamıyla plastik olmasına rağmen gayet sağlam. Siyah ve kırmızı renklerin yoğunlukta olduğu bu bilgisayarda kırmızı bir klavye aydınlatması da mevcut arkadaşlar. Konfordan ödün vermeden tasarlanan çiklet yapısındaki klavyesiyle beni yüksek derecede tatmin etti arkadaşlar bu cihaz. W, A, S, D yön tuşları ve nitrosense tuşlarında kırmızı bir kabartma mevcut arkadaşlar. Genel olarak touchpad hakkında söyleyebileceklerimiz ise sınırlı arkadaşlar. Standart touchpad'in ötesine geçememişler. Bu kadar. 2.30 kilogram ağırlığa sahip olan bu cihaz adaptörle birlikte 3 kilogram ağırlığa ulaşıyor arkadaşlar. Sürekli kullanımlarda ağır nitelendirebileceğimiz kilogramlara ulaşıyor. Ama şöyle bir durum da söz konusu. Kendi segmentindeki diğer cihazlarla karşılaştırdığımızda normal olarak nitelendirdiğimiz ağırlıkta arkadaşlar. Alt kısımda 2 adet stereo hoparlör mevcut. Ultra kaliteli bir ses deneyimi sunmasa da size günlük kullanımlar için tatmin edici seviyede bir ses kalitesi size sunacak. Üzerindeki bağlantı noktalarına gelecek olursak ise arkadaşlar, ürünün sağ tarafında ne vardı bakalım. Bir adet USB 2.0 girişi mevcut. Bildirim ışıkları var. Şarj girişi mevcut. Bir de kulaklık ve mikrofon için 3.5 mm'lik jack girişi var. Ürünün sol tarafına geçtiğimiz zaman ise 2 adet USB 3.0, 1 adet USB Type-C, 1 adet HDMI ve 1 adet Ethernet kartı olmak üzere girişleri mevcut. Normal kullanımlarda bu ürünün fanı çalışmıyor arkadaşlar. Ağır yük altında ya da yüklü yorucu işlemler yaptığında fan otomatik olarak devreye giriyor. Veyahut da ürünün içerisinde bulunan Nitro'nun kendi yazılımı var. Nitrosense dediğimiz fan yazılımı bu. Burada klavyenin üzerinde kendi tuşu mevcut. Buna bastığımız zaman program açılacak. Açıldığı takdirde 3 aşamada fan hızını ayarlayabiliyorsunuz. Auto, maksimum, hani maksimum hızda çalışan bir sekmesi mevcut, butonu mevcut. Bir de normal, özel olarak ayarlanabilen programdan programa göre yapılan var. Şu an auto'da hiç çalışmıyor arkadaşlar. Maksimum hıza getirdiğimiz zaman da ses farkını göreceksiniz. Yani insanın uçaktaymış gibi bir izlenim yaratıyor.
Birden durabiliyor. Teknik özellikler tarafına bakacak olursak arkadaşlar, ürün elimize AMD'nin Zen mimarlı işlemcilerinden birisi olan Ryzen 7 3750H modeli ile geliyor. 4 çekirdek 8 parçacıktan oluşan bu işlemci 4 GHz'e kadar turbolayabileceğimiz güçlü bir 3. nesil işlemci. Ekran kartına geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar rx560x isminde 4 GB GDDR5 bir ekran kartına sahibiz. Bu ekran kartı temelde en üst seviye grafiklere sahip oyunlarda medium ve low olarak akıcı iyi bir oyun deneyimi sunuyor. E-spor oyunlarında yüksek performans alabileceğiniz bir ekran kartı. Tabi 120 Hz ekranda hakkını yememek lazım arkadaşlar. Bunların dışında sistemimizde 8 GB değil de 16 GB RAM'in bulunması büyük bir artı. SSD tarafına bakacak olursak ise 256 GB M2 türünde client ürünü bulunuyor arkadaşlar. En sevdiğim özelliklerden bir diğeri de 1 TB hard diskinin bulunması. SSD'nin yanında 1 TB'lık hard disk bulunmaz bir nimet arkadaşlar. Peki bu bilgisayarın pil ömrü ne kadar sürüyor arkadaşlar? Masa üstünde geziyorsunuz, YouTube'da video izliyorsunuz, Chrome'da araştırma yapıyorsunuz. Ortalama 4 saate çıkartıyor arkadaşlar. Bir oyuncu bilgisayarı için çok iyi bir değer. Bunun sebebi de işlemci ve ekran kartının TDP değerlerinin çok düşük olması. 6000-6500 TL bandında performanslı alabileceğiniz en uygun dizüstü bilgisayarlardan biri olarak öne çıkıyor bu cihaz arkadaşlar. En sevdiğim özelliklerden birkaçı ise serin çalışması, boştayken fanının dönmemesi ve sahip olduğu 120 Hz ekran arkadaşlar. Sunduğu özellikler, fiyatı ve piyasayı gözettiğimiz zaman gerçekten de güzel bir cihaz olduğunu teyit edebilirim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.